Türkiye'nin en gereksiz,
En geri zekalı,
En salak YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
en mal YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Fatih.
Ben Onur.
Ben Memiş.
Bugün sizlerle beraber çok çılgın bir o kadar manyak bir o kadar da I Q düşüren bir videoda karşınızda arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bildiğiniz üzere deli hostes diye bir şey vardı. Onur'un evine geldi, ben onun evine gittik. Buna bir şey yapmadı zaten. Gerçekten kamerayla çekilmiş görüntüleri var arkadaşlar. Görüntüleri ele geçti. Bugün sizlerle beraber o görüntüleri izleyeceğiz. O zaman lafı daha fazla atmaya gerek yok. O zaman hadi videoya geçelim.
O zaman hadi videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, video bir vatandaş tarafından çekilmiş. Vatandaş böyle köpeği falan filan var.
Kanka konu neydi buradaki videoda?
Böyle karavan... Ne?
Konu neydi?
Kanka deli hostes görüntüleri, gerçekten gerçek hayatta çekilmiş deli hostes görüntülerini izleyeceğiz. Bu adam arkadaşlar böyle genellikle kamp yapıyormuş, karavanla falan filan geziniyormuş. Böyle bir de köpeği falan filan var.
Kanka bunun güvenlik kameralarına yakalanmış değil mi?
Aynen, yani kamerayla çekmiş adam. Adam herhalde vlog tarzı bir şey çekiyormuş. Böyle altta mini bar falan filan var.
Arkada falan gözükmüş o zaman.
Yani büyük ihtimalle öyle. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, şimdi adam duruyor ormanda, Instagram'da herhalde story tarzında videolar çekiyor. Story atıyor Instagram'a.
Bu adam Türkiye'den bir tane YouTuber'a benziyor.
Ben, ben pek benzetemedim ama.
Hani Pitbull var ya.
Yani adam ormanda, bir insan yani niye böyle bir ormana gider, story çeker, etrafı çekiyor adam. Sanırım bir şeyler duydu, bir şey gördü.
Bir şey görecek, bir şey görecek.
Bir şeyler, ama bak bak bir tedirgin oldu, bir çok tedirgin.
Bak şu an bir tedirgin oldu.
Aşırı tedirgin.
Bak köpeği yerinde duramıyor.
Şu köpeği
Ya sana ne oldu köpeği?
baksana, köpeği de tedirgin ha.
Köpeğe bak, çok üzülmüş ya.
Bak köpeği çok tedirgin.
Bence bir şey görmüşler bunlar.
Bence de.
O köpek var ya, bir şey görmüş.
Bence de mutlaka.
Aha.
Aa bir dakika, yine bir story.
Bak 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 bak.
Herhalde kameralara yakalananı gördüm.
Aa o ne lan, o ne lan? Oha!
Deli hostes galiba.
Deli hostes oradan geçiyor. Bak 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 bak.
Adamın kamerasına yakalanmış değil mi?
Bak bembeyaz bir şey görmüyor
Baksana.
Bak kadın var orada bir tane uzun saçlı.
musun? Evet.
Adamın kara...
Abi bu ormandan git ya.
Adamın karavan da karavanmış ama.
Evet çok güzel.
Bu kuyu da herhalde deli hostesin kuyusu.
Oha lan, biri karavanın içine girmiş, dağıtmış her yere.
Oha bu ne lan böyle?
Aa deli hostes girmiş. Bak bak oradan kaçıyor.
Ya bak bak oradan.
Uzun saçlı biri.
Aynen aynen. Evet, bir sonraki görüntümüze geçtik arkadaşlar şimdi.
Bu ne lan böyle?
Aha yine orman.
Evet.
Endonezya'da olmuş.
Evet. Ee, Ghost Panic adında bir tane YouTube kanalı tarafından çekilmiş.
Ha Endonezya dedi. Endonezya'da olmuş.
Endonezya'da adamın biri gece üçte arkadaşlar bizim gibi böyle ormanda falan filan dolaşıyor.
Bak bak.
Görüntü kalitesi iğrenç.
Şu an var ya, çok kötü bir şey çıkacak gibi geliyor. Ne olacak lan acaba?
Adam geziniyor. Attı.
Bir şey, bir şey var.
Oğlum ben korkuyorum Fatih.
Oğlum bu saatte adamın ne işi var lan burada?
Kampa falan gitmiş galiba.
Manyak oğlum bu.
İki kişilerdi.
Oğlum oha lan.
Abi bu ne?
Bu ne oğlum, kaç ya, bu ne ya? Adam ne, adam ne biçim koştu?
Adam kanter içinde kaldı. Abi. Ya.
Oğlum o ne lan o arka...
Abi bu ne?
Deli hostesin sesi.
Evet.
Bak.
Oha.
Oha.
Ya bu ne?
Yemin ederim ağzım açık izliyorum şu an.
Bu ne oğlum ya? Bu ne ya?
İki kişiler diyor bak.
Two nightmarish creatures that look
Bak bak görün mü?
Aha.
Bak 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 üstüne doğru koşuyor.
Bak üstüne doğru koşuyor. Deli hostes var arkasında.
Bak bak nasıl koşuyor ya.
Ya.
both seemingly faceless, one large and lumbering, the other tiny on
Abi bu ne böyle ya? Hostes kısa olan, uzun şişman olan da host arkadaşlar.
So explore the terrifying creatures in the forest,
Şimdi yeni bir şey daha çıktı, bir de bir de deli host çıktı, al işte ya. Abi böyle bir şey olamaz ya.
Of ya.
just an elaborate You decide.
Sevgilisini de getirmişler.
Moruk.
Evet arkadaşlar, bir sonraki görüntümüze geçtik. Yine bir YouTube kanalı tarafından.
Burada iki kişiler bak, bu güzel.
Şimdi iki kişi tarafından kaydediliyor. Evet, iki kişi, iki kişi güzel. Evet, en azından bir güzel. Yine bir orman, yine gece üç.
Oğlum biz üçümüz gitsek ben yine korkarım lan.
Vallahi. Oğlum beş kişi gitsek ben yine korkarım.
Someone seems to be following them in the dark.
Beş kişi bir şey olmaz ya. <laughs>
Doğru. Evet, bir ıslık sesi varmış galiba.
So that's on that. That's
Evet, şu an ışık kapalı.
Fucking diyor.
Hiçbir şey göremiyoruz.
Yeah.
Hey, kill the lights.
Ee, ışığımız söndü falan diyorlar. Ha, açtılar ışığı.
Aa, çok tehlikeli orman ya.
Yalnız gör görüntü çok iyi.
O bu seferki görüntüsü diğerine göre daha iyi. Çünkü adamlar profesyonel gibi bu sefer şey yapıyorlar.
Profesyonel bir görüntü.
I'm not kidding you.
Görüntüyü de orman korkunç.
Görüntü gidip geliyor.
It came from that way. You.
Oğlum şu ışık gidip gitmesi çok güzel olacak.
Abi ben böyle ormanlardan çok korkuyorum ya.
Person whistles from somewhere in the trees. Nevertheless, the guys keep going and eventually reach their destination,
Müzik de çok korkunç.
Evet evet.
an abandoned building deep in the forest.
Aha.
Burası onun galiba evi gibi bir yer herhalde arkadaşlar.
Oğlum bunlar nereye girmiş lan? Ormanda mı orası?
Oğlum ormanda öyle bir yer mi var lan?
Aa bak tuzak kurmuşlar.
Points and using bells attached to fishing line to alert them if someone approaches.
Aa, tuzak kurmuşlar evet.
Zil kapanı tuzağı.
So we got the whole area lined
Baksana gece tam on üçte çekilmiş.
Aynen.
üç on bir.
Bu böyle videoları hep üçte çekiyorlar lan.
Evet. Ve bu, ve bu görüntü arkadaşlar iki bin on sekizde çekilmiş.
İşte arkadaşlar biz de bu yüzden gece üçte çekiyoruz.
If anybody
Tam bir sene önce.
onuncu ayın yirmisi, yirmisinde.
Evet.
Gece üç laneti yine.
Ekim'in yirmisinde çekmişler geçen sene.
inside, and we're gonna set up the cameras.
Bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor, biz göremiyoruz.
Aha adam ne?
Lights out. Lights out.
Şu an ne oluyor ki?
Now, you know what? I believe their theory.
Ne oluyor ya? Oğlum şu ışığı açın ya.
We definitely stay perimeter set up now.
Biz de bir şey göremiyoruz ya.
So whatever that was, like if it gets close, That was worse than the whistle. we'll hear
Evet, hala konuşuyorlar arkadaşlar. Biz tabii bir şey göremiyoruz sizin gibi aynı.
They perform their usual
Evet.
Ha, telsiz.
parapsychology test.
Telsiz, telsiz var arkadaşlar. Ama adamlar bayağı güvence gelmişler yani.
Bence de bunlar baba oğlu ha.
So they decide to leave.
Olabilir.
Then this happens.
All right, so we just finished all our sessions in there.
İkisinin kafasına GoPro var. Bayağı bir, bayağı bir şey ekipmanlı gelmişler arkadaşlar.
Unfortunately, uh, we're not really sure if we did find anything out. We're gonna review a lot of it in the video editing program.
Işığı küçükmüş.
Uh, we did get a little bit lost off track, but I think we're on the right path now.
Ee, gece üçüne geldik arkadaşlar diyor buraya.
I would say we're probably about, uh, probably about ten minutes to the road.
Buradan nasıl çıkacağımızı bilmiyoruz, kaybolduk diyor.
Aha.
Aa.
Aha.
Bir ses duydu, bir ses duydu.
Ses geldi ama görüntü yok.
Oğlum çok kötü adamlar var ya.
Sürekli küfür ediyorlar.
Kaçalım diyor. Çabuk çabuk şuradan gidelim çabuk, hızlı hızlı diyor, hızlı.
Aa bir şey var oğlum, bunları kovalıyor bence.
Aynen, bunları gizli gizli takip ediyor.
I really don't
Sürekli ses çıkarıyor.
This is the most It's gonna be free up a little bit.
Bunlar niye hep küfür ediyor ya?
Oğlum vallahi ya.
Oğlum Onur'un uykusu gelmiş.
Vallahi korkmaya başladım ben ya.
Seemingly, someone walks over their territory,
Bu hep korktuğunda uykusu geliyor.
Onur senin niye uykun geliyor Onur?
causing the males to leave and make a run for it to get their
Sıktı bu görüntüler ya.
Korktun mu yoksa?
safely. The two still very towards the
Oğlum bir şey değil mi? Bence kim ne olursa olsun burada yine bence ben de küfür ederdim bu durumda olsam.
Ay, arabaya bindiler arkadaşlar şu anda.
I really needed to figure out where we were going, and uh, we needed to get out of there quickly because uh,
İlerliyorlar.
Arka plan müziği çok kötü.
Abi deli böyle insanlar ya.
Aynen aynen.
Böyle insan...
Evet arkadaşlar, görüntülerimiz bitti. Gerçekten bir o kadar korkunç, bir o kadar da.
Ben var ya kanter içinde kaldım ha.
Vallahi ya ben de terledim arkadaş, strese girdim. Vallahi billahi strese girdim ya.
Ya git ya, ben kapanış falan çekmiyorum ya.
Nereye gidiyorsun Burak?
Ben terledim git ya.
Burak nereye gidiyorsun ya?
Kanka ben de gidiyorum valla.
Ben bir daha video falan çekmiyorum.
Ha, herkes gidiyor. İyi, ben de kapatayım. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz alttaki like butonuna basmayı, kanalımıza hala abone olmayı unutmayın.
Ya oğlum kapatsana şunu.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Onur kapat.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Ben de odaya
Bay bay. Arkadaşlar bakın şurada bir video var. O videoda son videomuz. Şuradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Ben de gidiyorum. Ben de gidiyorum. Beyler beni bekleyin. Beyler gel geldim gel.
Ya git ya, gelme. Gelme sen ya.
Görüşürüz. Oğlum bir dakika, videoyu kapatmadım.
Kapatmadın mı? Dur dur ben de kapatacağım.